Aa, ders bitmedi mi ya? Hani ders bitmişti, hani ben eve gidecektim. Ana Tron'u beklemeyeceğim yazıyor. Bu öğretmen robot öğretmen. Şöyle. Öğretmen madem bizi evlerimize göndermiyor, o zaman ben de kaçarım. Öğretmen, aha öğretmen geliyor. Vallahi geliyor ha. Hem de hıp hızlı geliyor. Buradan nereyeydi ya? Herhalde buradandı. Yolları da hiç hatırlamıyorum. Ana burası çıkmaz yolmuş. Beni yakaladı. Yakalandım. Öğretmen nerede? Öğretmen geliyor. Robot öğretmen geliyor. Tamam buradan değil. Burası çıkmaz yol. Aa, ok bu tarafı gösteriyor. Öğretmen bana gitgide yaklaşıyor. Yakalayacak beni. Son anda kaçtım ha. Son anda kurtardım paçayı. Hop. Aa, bunlar bazıları düşüyor. Anam düştüm. Oğlum aslında kolay ya burası. Sadece ben biraz erken atladım. Heh. Bu ne biçim tuzak ya? Nasıl bir öğretmen ya bu? Nasıl bir okul burası ya? Nasıl bir okul burası ya? Aa, basket sahası. Şuradaki kapıdan kaçacağım. Go. Aa. Bizim robot öğretmen yine gelmiş. Öğretmen de bayağı hızlı geliyor ha. Şuradan kaçacağım. Hop kaçtım. Bunlara değmeyeceğiz. Değmedim. Ne? Nasıl ya? Abi kolay aslında ya. Güzel geçtim.
Aşağısı da bayağı derin. Küflenmiş borular. Yani paslanmış. Şansa dikkat et. Yine elektrikler kesildi burada. Ha o ne? Ördek. O ne biçim bir ördek ya? Nasıl bir ördek o öyle? Aa şuradan. Anam, anam kaçamadım. Abi kenara takıldım ya. Kenara takıldım ya. Ben nasıl kenara takılırım ya? Herhalde birazcık geç bastım ya tuşa. Tuşa herhalde biraz geç bastım. O zaman biraz daha erken basayım. Oğlum böyle ördek mi olur ya? Neyse en azından geçtim. Tamam yakalanmadım. Yakalanmadım, yakalanmadım. Burada lazerler var. Bunlara dikkat etmem lazım. Zaten geçtim bile. Aa, ayı tuzakları. Ne biçim bir okul ya bu? En çirkin okul. Sanat kapı. Manne kaynakları. He. Bu mankenlere değmeyeceğiz. Değersek vallahi ölürüz. Şöyle yavaş yavaş geçeyim. O resim ne ya öyle? Allah Allah. Geçtim. Ben yine de yavaş yavaş geçeceğim ama. Geçtim. Pencereden çıktık. Oo, burada da lazerler var. Buraya hızlıca koşarak geçmem lazım. Ve geçtim. Amma da zor açılıyormuş ya bu kapılar. Aç. Kafeterya. Burada da kesin bir şey olacak. Biliyordum. Vallahi biliyordum.
Bu da çok hızlı. Benden bile hızlı koşan aşçı bu. Yakalayacak beni. Yakalanmadım. Koş. Savaş. Yüzmemi istiyor yani. Evet. Kesin okuldan kaçmama az kaldı. Oğlum böyle öğretmen mi olur ya? Ayrıca robot öğretmen olmaz. Hemen şuradan çıkalım. Basa gir. Yani otobüse gir. Öğretmen geliyor. Beni yakalar bu şimdi. Ördek geliyor. Aşçı geliyor. Yakalamayın beni. Girdim. Girdim. Hadi görüşürüz. Bay bay. Hehe. Okuldan kaçmayı başardım. Oğlum insan şu otobüsün içine bir şey koyar ya. Oturak yani koltuk gibi bir şey koyar. Otobüsün içinde koltuk bile yok ya. Şuraya oturabiliyor muyum? Buraya oturamıyorum. Neyse okuldan kaçmayı başardım zaten. Evet, işte geldik. Evet, burada park var. Birazcık kaydıraklardan kaymak gerek. Tamamdır. Bak burada da ördek var. Ama sallanmıyor. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler.